Gene Meydan T V mi?
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün nar ekşisi yapıyoruz. Gene kış hazırlıkları.
He.
Soracağınız soru var mı abi?
Var.
Buyur. Abimi de çekelim. Heh.
Nasıl yapıyorsun nar ekşisini?
Vallahi şimdi bunu fabrikaya götürseler bu çörüyle, çöpüyle koyuyorlar.
He.
Piviyle, pisliğiyle, ama biz el yapımı narı açıp şu şu çöpüyle de vuruyorsun ardından, içinde hiçbir tane kalmıyor.
He. He.
Önce böyle güzelce teneliyor abi.
Evet.
Sonra bu tenelediğimizi aynen üzüm depeler gibi eziyor. Ondan sonra da çıkan suyu, bunun ekşisini kaynatıyoruz. Ama öyle bir saat iki saat değil. İyice koyulana kadar, kıvamını alana kadar kaynatıyoruz.
Evet.
Tamamen ev yapımı. Nar da gene kameraman arkadaşım göstersin. Gel bir. Şu nardan, yani o Hicaz narı falan dediklerinden değil.
He.
Köy narı deriz biz buna. Taneleri iri, suludur. Nar ekşisinin de tadına doyum olmaz. Ee, o şekilde. Başka soru varsa cevaplayın.
Yok, biz sadece öğrendik nasıl yapıldığını sorduk.
Eyvallah.
Ha onu da koy.
Bak, bak getir bir.
Onu kenetleme.
Getir.
Ha.
Heh. İşte bu. Görsünler, görsünler. Meydanda nar nasıl yetişirmiş görsünler.
Hadi hele şunun hep görüyor musun?
Evet, görsünler. Yani şunu yemeğe kıymasın, biz ekşisini yapıyoruz.
Aynen.
Nar ekşisi için de bana ulaşın, isminizi yazarız, bakarız, bulabilirsek, sıraya girebilirseniz veririz.